Merhaba çocuklar. Kırmızı balonlarla beşer beşer elliye kadar ritmik sayma videomuza hoş geldiniz. Başlayalım. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli. Evet çocuklar, tekrar edelim. Geliyor kırmızı balonlarımız. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli. Evet çocuklar, videomuzu tekrar izleyerek tekrar edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olun.